Herkese merhaba. Bu dersimizde Altium Designer'da Layer Stack-Up'ın ne olduğunu ve PCB özelliklerini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Dostlar, Layer Stack-Up'a geçmeden önce PCB'nin ne olduğundan bahsetmek istiyorum biraz. Sağda görmüş olduğunuz 4 katmanlı bir PCB ve solda görmüş olduğunuz da 8 katmanlı bir PCB. PCB dediğimiz şey yollardan ve bakır yüzeylerden oluşan, aralarında belli başlı malzemelerin bulunduğu, bu core diye geçen FR4 maddesiyle core'ların yapıldığı ve bunun dışında alüminyum, rigid PCB'de ve flex PCB'de farklı malzemeler kullanılan türler var PCB üzerinde. Bizim genelde kullandığımız FR4 malzemesinden yapılan PCB, yaygın olarak kullanılan her yerde gördüğünüz PCB'ler. Peki nereden geliyor bu? Eskiden bu tarz devreleri komponentler çok büyük olduğu için Pertinax gibi, delikli plaket gibi yani ve bakır yüzeyler gibi onların üzerine monte ederek, lehimleyerek devreler oluşturuyorlardı. Daha sonra yıllar geçtikçe malzemeler de küçüldü. Transistörler çok küçüldü. Yeni işlemciler ortaya çıktı. Entegrelerin boyları çok küçüldü. Bu sayede bunları artık Pertinax ya da bakır yüzeylere lehimlediğinizde ciddi sorunlar oluşturmaya başladı ve hani gitgide hızlanması gerekiyordu sinyallerinde. O zamanlar kullanılan düşük frekanslarda, düşük haberleşmelerde ve bugünün gitgide hızlanması gerekiyordu. Sonra RAM, BGA gibi şeyler ortaya çıktıkça tasarımların profesyonelleşmesi gerekti tabii ki. Burada da bizim PCB'ye ihtiyacımız doğdu. High speed design'lar yapmaya başladılar. O da büyük ölçüde referans düzlem çok önemli olduğu için bu tasarımlarda yollar incelmeye başladığı için bu tarz bir günümüze kadar gelen PCB düzlemine geçmiş olduk. Bakalım teknoloji ne gösterirse ileride neler olur tabii ki bilemeyiz. Ama şimdilik üzerinde çalışacağımız PCB'ler, burada gördüğünüz beyaz yüzey core dersek eğer, üst tarafta mikro şeritleri göreceksiniz. Bunlara mikro şerit ismi veriliyor. Havaya temas eden ve alt yüzeyi o FR4 malzemesi olanlar mikro şerit. İki tarafı da FR4 ile kaplı olanlar, yani içte kalan katmanlara çizdiğiniz yollarsa strip line olarak adlandırılıyor. Buralarda dikey geçişleri sağlayan, yollar arasındaki geçişleri sağlayan, üst katmandan alt katmana, üst katmandan en alt katmana ya da katmanlar arasındakilere via olarak adlandırıyoruz bu delikleri de. Bunların matkapla denilenleri var. Profesyonel olarak lazerle denilenleri var. Lazerle denilenlerse mikro via olarak adlandırılıyor. Bunu da birazdan Layer Stack-Up üzerinde göreceğiz zaten. 4 katmanlı PCB'mize bakalım. Burada görmüş olduğunuz üzere bir yollarımız, hatlarımız via'ya geliyor ve hatlarımız var en üst katmanda. Top layer dediğimiz kısım bu kısım oluyor ve bir altında bir FR4 malzemesiyle core konulmuş burada. Genelde prepreg dediğimiz katmanla bir alt katman daha ince olur 4 katmanlı PCB'lerde. Burada iki tane core kullanılmış. Araya prepreg konulmuş. Ama bu görmüş olduğumuzda bizim PCB'nin ne olduğunu anlamamız için gayet yeterli görseller burada. PCB katmanı da biz şu an genel olarak tasarımımızda 2 katmanlı, 4 katmanlı, daha sonra giderek 6 ve 8 katmanlı, belki 12 katmanlı ileride PCB'ler çizeceğiz. Katman sayısı neyi değiştiriyor derseniz burada 2 PCB'leri yaygın olarak ben kullanmıyorum yani açıkçası. Ve gitgide sektörde hani iki katmanlı PCB'den uzaklaşmaya yöneliyor. Çünkü haberleşme protokolleri daha hızlı artık. Referans düzlem gerektiriyor tasarımlarda. Bol bol bahsedeceğim zaten bu konudan. Referans düzlemi de yakın olması gerekiyor üstteki yollara. Bunu sağlamanız için de 4 katmanlı PCB kullanmanız gerekiyor. Yani iki katmanlı PCB de bizim eğer işimize yarayacaksa, hani benim çizeceğim basit devrelerde de kullanılacak zaten. 8 katmanlı ve 6 katmanlı, 12 katmanlı gibi PCB'lerde de HDMI gibi, işte BGA gibi high speed tasarımlarda farklı farklı empedans profilleri kullandığınızdan bu gerekli hale geliyor. Şimdi Layer Stack-Up'ımıza beraber geçelim. Şimdi dostlar, daha önce yapmış olduğum bir projeyi açtım. Burada size Layer Stack-Up'ı göstereceğim. Şimdi Altium üzerinde Design sekmesine gidiyoruz. Burada Layer Stack-Up Manager'a gidiyoruz. Bu bize Layer Stack-Up Manager'ımızı oluşturmuş oluyor. Daha demin gördüğümüz PCB'lerde anlatmış olduğum dielektrik katmanı core dediğimiz FR4 burada açık bir şekilde görebiliyorsunuz Altium üzerinde. Bu bizim 4 katmanlı bir PCB'miz. Burada yukarıdan add diyerek altına mı yoksa üstüne mi yeni bir katman istediğimiz katmanı ekleyebiliyoruz. Katman sayısını arttırabiliyoruz. Şuradan mesela bir katmanıma geleyim burada. Sağ tık yapıp bir tane sinyal katmanı üstüne ekleyebiliyorum. Altına ekleyebiliyorum gibi yeni core'lar ekleyebiliyorum. Bu şekilde Layer Stack-Up'ımı oluşturmuş oluyorum. Bu aslında size göstermiş olduğum iki katmanlı PCB'de örneğin top layer ve bottom layer'ı görürsünüz sadece. Bunun altına layer açmak istediğinizde plane veya da sinyal dediğiniz plane şeylerden açıp tıklayıp buradan birkaç katman daha içine koyabilirsiniz. Bu şekilde 4 katmanlı bir PCB oluşturabilirsiniz. Layer Stack-Up'ımızda burada üst katmanı sinyal olarak kullandığımızı görüyorsunuz. Üst katmanı genelde sinyal power olarak kullanıyorum ben. Alt katmana bir plane atıyorsunuz. Onun altına bir plane daha. Bunları ground olarak kullanıyorum ikisini de. Yaygın olarak bilinen sinyal, ground, power, sinyal konfigürasyonunu kullanmıyorum. Burada bu araya attığımız power layer'ı bizim bottom layer'ımıza koyduğumuz komponentlerin sinyallerine geçen yollara referans düzlemi oluşturmuyor çünkü. Orada power katmanı oluyor ve bottom layer'ın sinyalleri bu FR4 dediğimiz core'u, yani 1 milimlik bir katmanı geçerek en alttaki referans düzlemine referans vermesi gerekiyor. Bu istediğimiz bir şey değil. Ben bu şekilde kullanmayı seviyorum. Şimdi layer stack-up'ı nasıl ayarladığımıza bir bakalım. Diyebilirsiniz ki bu 0.3 milim nereden geldi? Bunu sinyal katmanlarını buradan 1 oz olarak ayarlıyoruz. Bu bizim üreticimize de bağlı tabii ki. JLC PCB'yi 4 katmanlı PCB ürettirmek isterseniz standart bir PCB üst katmanı 1 oz olarak kullanacaktır. Bu bakırın kalınlığı anlamına geliyor. İç katmanlar ise bu bakır kalınlığı 1/2 oz olarak kullanılıyor. Projelerimizde kullanacağımız PCB'lerde siz de bu layer stack-up'ı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir baştan bakalım. Bu solder mask dediğimiz değeri nereden bulduk mesela? Ya da atıyorum sinyal değerini zaten 1 oz'dan geldi bu değer. Bunu elimizde girmemize gerek yok. Bunu Altium bize kendisi ayarlıyor. 1.4 kullanmak istiyorum dedim. Kendisi alt katmana da mirrorlayacak şekilde, aynalayacak şekilde ikisini de değiştirmiş oldu gördüğünüz üzere. Standart olarak 1 oz'u tekrar seçiyorum. Bu bizim 1.6 milimlik PCB'mizin layer stack-up'ını görüyorsunuz şu an. Bu da nereden buldu? Hani böyle bir şey olabilir mi diyorsanız da sallama dediyseniz mesela PCB'nin özelliklerini burada JLC PCB'nin 4 layer impedance control stack up kısmında işte impedans olmayan stack up'ımızda 1.6'yı seçtim örneğin. Gördüğünüz gibi üst katmanımızın 1 oz olacak bakır katmanının kalınlığı, iç katmanlarda ise 0.5 oz olacak şekilde olan katmanımız bu şekilde yapmanız gerekiyor demiş. Core dediğimiz kısım 1.1 milim olsun demiş. Copper thickness'ımız dediği bu 1 oz'dan geliyor zaten. Şu da yine 1 oz'dan geliyor alt katman için. İç katmanlar için de bunlar da 0.5 oz'dan geliyor. Yani sizin girmeniz gereken değer core özelinde şu değeri girmek ve aradaki prepreg katmanlarını ayarlamak olacak Layer Stack-Up özelinde. Bu şekilde bakmamız gerekirse burada ara katmana 1.065 milim girdik. Şu prepreg katmanlarımızda buradan kopyala yapıştırla şuraya şu değerleri attığımızda bizim layer stack up'ımız bu şekilde oluşmuş oldu. Bu DK dediği değer bunların bir efficient değerleri oluyor katmanların. Dielektrik konstantı oluyor. DK da bu anlama geliyor. Bu bizim empedans ayarlamamız için, empedans yollar çizmemiz için önemli bir değer. Bu arada kullanılan malzemenin sabit değeri diye düşünebilirsiniz. Bu değere göre bunu formüle sokarak impedans ayarlayacağız. Tabii ki bu impedans ayarlama işlemini de Altium gayet güzel formülize ettiği şekilde bize çok basit bir arayüz sunarak yapıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela bu prepreg bir katman daha ekleyeyim, plane katmanı. Plane katmanı attığımda görmüş olduğunuz gibi mesela 6 katmana çıktı şu an. Yeni katmanlarım oluştu. Bunlar da plane olarak atandı. Burada bunları sinyal yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi konfigüre edebilirsiniz. Size büyük bir bakır katmanı veriyor. Burada PCB'mize dönecek olursak buradan bakalım. Örneğin bu benim komple plane şeklinde olan ground layer'ım bu katman. Bu bizim hani poligon ya da solid region gibi bir şey değil. Bu bizim komple katmanımız. Bunu da buradan üstüne çift tıklayıp ground mı ne olacağını seçip büyük bir plane olarak kullanabiliyorsunuz. Tabi bunu gruplandırma yapıp kesebilirsiniz line tool'la. Bazı yerleri buradan böyle bu şekilde kesip farklı bir referans düzlemi olarak da kullanabilirsiniz. Plane bu anlama geliyor. Sinyal ise bizim zaten top layer'da, bottom layer'da kullandığımız standart sinyal hatlarımız, power hatlarımız. Dostlar, şimdi bir de Layer Stack-Up'ta örneğin bir USB 2.0 tasarımı yapacağız ve USB kullanacağız kartımızda. Burada impedans profili işin içine giriyor. İmpedans eklememiz gerekecek devremize. Çünkü USB belli bir impedans profilinde çalışıyor. Özelliklerine gidip bakarsanız eğer impedanslı yol differential hat çizmediğinizde USB'yi de doğru bir şekilde uygulamamış oluyorsunuz PCB'nizde. Burada Layer Stack-Up'ta impedans sekmesinde Add Impedance Profile dedim alttan impedans'tan. USB 3 2.0 için 90 ohm'a ayarlamam gerekiyor. Bu 50 ohm olarak default gelmiş bizde. Biz bunu 90 ohm yapacağız. Burada üst katmanı seçerken Properties dedim. Burada bize single bir differential hat verdi. Yani tek hat üzerinde. Burada görebiliyorsunuz hattın özelliklerini, bunların neler olduğunu tek tek göstermiş size. Tek tek bakalım isterseniz. Single dediğim gibi RF hatlarında kullanacağımız ya da single bir differential hat gerektiren hatlarda. Bu differential hat dediğim yani single Empedans tek bir yol olduğu zamanlarda. Differential hattımızı biz örneğin differential hat gereken herhangi bir şeyde bu differential seçeneğini kullanacağız. Single coplanar dediği genelde bu impedansı bir differential hattın kenarına siz ground layer attığınızda ve o layer'la olan mesafesini ayarladığınızda bu single coplanar olarak geçiyor. Bunda da <clears throat> impedansı daha yolun kalınlığını arttırmadan vesaire düşürebiliyorsunuz. Bu differential coplanar mesela iki katmanlı PCB'lerde daha çok görürsünüz. Çünkü iki katmanlı PCB'lerde referans düzlemini yakına koyamadığınız için differential empedans hedefini de tam ayarlamanız zor olur. Bu differential coplanar'ı koyarak kenarında ground layer'lar koyup sol ve bu iki hattın soluna ve sağına ground layer'lar koyup impedansa düzgün bir şekilde ayarlamanızı sağlıyor. Biz burada USB için differential seçeneğimizi kullanacağız ve hedeflediğimiz impedans değerini 90 ohm yapacağız. USB 2.0 90 ohm'da çalışan bir protokol. Burada 90 ohm yaptığımızda ve target toleransımız %10 olabilir. Gayet iyi. Siz daha hassas çizmek isterseniz %5'e çekebilirsiniz bunu. Burada Properties sekmesinde aşağı doğru inersem yolumuzun kaç milim olduğunu görebiliyoruz. Yolumuzun kalınlığı 0.26 milim olması gerekiyormuş. Yani 10 milden birazcık fazla olacak şekilde. Bunu ben eğer burada değiştirip 10 mil yapmak istiyorum mesela yolumu. 10 mil girdiğimi düşünürsek burada empedansım biraz arttı görmüş olduğunuz gibi. Target empedansım benim 90.87'ye geldi. Burada Altium bize bunu gösteriyor. Bunu peki tekrar 90'a doğru nasıl ayarlayabiliriz dersek covering'i biz özel kullanıp hani üreticilerimize özel ileterek onlardan dönüş alarak değiştirebiliyoruz. Benim çizeceğim JLC PCB özelliğinde değiştirebileceğim bir özellik değil. Yollar arasındaki mesafeyi arttırabilirim. Şu G dediği kısmı burada da açık bir şekilde görebiliyorsunuz. 5 mil vermiş sanırım. 5 mil yapmak istemiyorum da 6 mil diyelim mesela. Biz arttıralım. Burada gördüğünüz gibi empedansımız artmış oldu. Yani yolun arasındaki gap'i açtığımızda biz yolun empedansını arttırdık. Tabii ki bu %10'luk bizim toleransımızda sıkıntı yaratmayacaktır. 5 mile alabilirim ve 90.87'de bırakabilirim. Burada indüktansını görebiliyorsunuz yolun. Gecikmesini görebiliyorsunuz. Kapasitansını görebiliyorsunuz. Bunları çok detaylı bir şekilde zaten Altium size gerekli şekilde gösteriyor. Burada şu an bir empedans tanımlamış olduk biz. 90 ohm şeklinde. Bu da bizim yolumuzun aralarındaki boşluğun 5 mil, yolumuzun ise 10 mil olacağı şekilde biz bu yolu çizebilecek durumdayız. Empedansımızı USB'ye göre ayarlamış olduk. Şimdi bunu Ctrl S ile kaydettik. D90 şeklinde burada gördük. Tekrar PCB'me gelip design kısmında Rules'a gelirsem eğer, rule'larımda benim differential hattım olmadığı için şu an bir rule'um yok ama differential pair class'ını seçip all differential pair'lar deyip burada use impedance profile dediğimde çizilecek yolumu ayarlamış oldu. Bunu da apply OK dediğinizde siz bir differential çizmek istediğinizde burada interactive route'u kullanabilirsiniz. Interactive Differential Pair Routing, öyle bir yolunuz varsa bu şekilde çizebileceksiniz. Şimdi bir diğer özelliğimiz burada via type'larımızın olması. Via type kısmına gelirsek burada bizim through hole via'mızı görüyorsunuz. Via dediğimiz PCB'yi anlatırken bahsettiğim katmanlar arasında geçiş sağlayan bir via. Add seçeneğiyle görmüş olduğunuz gibi Bir kör via atmış oldum. Buna blind via adı veriliyor. Bu görmüş olduğunuz gibi en sona kadar gitmiyor da ara katmanlar arasında geçiş sağlayan bir via. <clears throat> Genel olarak haberleşme hızının yüksek olduğu PCB tasarımlarında sıkça kullanılabilen bir özellik. Başka ne atabiliriz derseniz, blind seçiliyken mesela örneğin bir tane daha atalım. Add diyeyim. Bir blind daha oluşturdum. Birinci katmanım top layer'ımdan layer 1'ime attığım via türü bu. Bunu tabi üreticinizle konuşup buna izin veriyor mu, kullanabiliyor musunuz diye kontrol etmeniz önemli. Burada üzerine gelip properties dediğimde burada top layer'dan birinci layer'a örneğin görmüş olduğunuz gibi. Mesela şu birinci via'mı seçeyim ve bunun ayarını değiştireyim. Top layer'dan üçüncü layer'a gitmesini isteyeyim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi through hole bir via değil de top layer'dan üçüncü layer'ıma giden, iç katmanımdaki layer'a giden bir via koymuş oldum. Şimdi bir de add deyip buraya yine bu via'nın üzerine gelip micro via seçeneğini seçiyorum. Bu micro via ise bu lazerle açılan bir via türü. Bunu yine üreticinizin bileceği bir şey bu. Hani kolay yapılan bir şey değil micro via'lar ve maliyeti çok arttıran via türlerinden bu. Bunu genelde BGA, ASIC tarzı böyle high speed uygulamalarda BGA'mizin arkasında bulunan yuvarlak pedlerin üstüne koyup bir alt katmana geçmemize yarayan oldukça kullanışlı vialar bunlar. Buradan da bu via seçeneklerinden istediğimiz ayarı yapıp bu viaları kullanabiliriz. Bunu kaydettim dostlar. Şimdi eğer bunu da ben üreticiye göndereceğim, yani nasıl gönderebilirim? Böyle tek tek bunun mesela SS'ini mi alacağım derseniz
Ama bu bir başka videonun konusu.
Tabii ki böyle bir şey değil bu. Projemize geliyoruz. PCB'me gideyim. Projeme geliyorum. Sağ tık yaptım burada. Add new project dedim. Burada Draftsman Document kısmına gidiyorum. Bize bir doküman oluşturacak şimdi. Burada default'u kullanalım. OK dedim. Hiçbir şey koymadım. Draftsman çizimimde sağ tıklıyorum. Place dedim. Daha sonra burada Layer Stack Legend seçeneğimi seçiyorum. Bu bize Layer Stack Up'ta ne kullandıysak getirecekti. Bunu buraya koyup bu sayfayı üreticinize gönderebilirsiniz. Tüm yaptığımız ayarlar, katmanlar arasında ne olacağı, ne olmayacağı. Burada yine burayı kurcalayabilirsiniz. Draftsman özelliğinde Altium pek çok şey sunuyor. Burada Place deyip başka Additional Views'ten detaylı board şekillerini de gönderebilirsiniz ve empedans profillerini de onlara gönderebilirsiniz şu şekilde mesela. Görmüş olduğunuz gibi Transmission Line Structure koydum buraya. Üreticinize burada kolaylıkla seçip gönderebilirsiniz. Via türlerinizi de burada belirleyebilirsiniz. Elinizle çizmeniz ya da SS almanıza gerek yok dostlar. Evet, anlatacağım Stack Up özelliğinde başka bir şey kalmadı. Draftsman özelliğini de mutlaka kullanın dostlar. Oldukça güzel bir özellik bu da. Beğenip takip etmeyi unutmayın lütfen. Sizlere bir katkım olması dileğiyle.